Manyetik kireç önleme cihazlarının içinde bulunan güçlü mıknatıslar, oluşturduğu manyetik alan sayesinde su içerisindeki kirecin iğneli kristal yapısını değiştirerek yüzeylere yapışmasını engeller. Manyetik alandan geçen su, manyetik etkiyi muhafaza ederek geçtiği yerlerdeki mevcut kireci ve pası çözer. Daire tipi kireç önleyici sayesinde evinizin her yerinde kullandığınız suyun içindeki kireç artık size zarar vermez. Bununla birlikte sudaki diğer yararlı minerallerden faydalanılmasını sağlar. Daire tipi polarizatörler suyu fiziksel olarak yumuşatır. Bu sayede kimyasal kireç çözücü kullanmanıza gerek kalmaz. Ayrıca deterjan, yumuşatıcı ve diğer temizlik ürünlerinden tasarruf sağlanır, çamaşırlarınız kolay ütülenir, saçlarınızda kireç kepeklenmesi ve matlaşma olmaz. Kireç önleyicilerin montajı çok kolaydır, hiçbir bakım ve yedek parça gerektirmeden ömür boyu kullanılır.